Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Dilek Bozkurt'u kurtaracağız. Bakın burada. Burada YouTube Efe oynuyor var burada. Şimdi arkadaşlar bu eski bir oyun. Çünkü Dilek Bozkurt'un eski karakteri var. Arkadaşlar bu oyun bana kolay gibi geldi. Çünkü oynadım. Daha önce de oynamışım. Arkadaşlar bunu hiç ölmüyorum. Ve burası çok zor. Ve arkadaşlar çok zor dedim, tek hamlede geçtim. Allah. Arkadaşlar beynim uçtu ya. Saçım nasıl uçuyor ya? Saçım nasıl uçuyor? Biri bana bunu anlatabilir mi? Allah'ım. Aa, tüm parçalarım gitti. Ya kafam nerede kafam? Kafam yokmuş. Allah. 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 Arkadaşlar şu an devam ediyorum. Şuradan bir zıp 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 yapsam. Aa, arkadaşlar. Arkadaşlar bunda da zıplıyoruz. Hmm. Hmm. Arkadaşlar çıkamıyorum. Allah öl. Gittim. Dünyadan uçtum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada ay, ay mı ne? Öyle bir şey var. Allah korktum ya. Bir an başta başlayacağım diye. Ah arkadaşlar. Çok kalın yapmışsın. Birazcık ince yapsaydın. Daha zor geçerdik. Arkadaşlar galiba ilk mavi. Mavi. Ee, sarı mı? Evet sarı. Kırmızı yok maviydi. Mavi mavi. Sarı mavi galiba. Öyle düşünüyorum. Mavi. Mavi. Sarı. Mavi. Aa evet arkadaşlar doğru. Şimdi bir labirente geldik. Arkadaşlar şu kediye baksanıza. Şöyle göstereyim. Hı? Arkadaşlar şu anda bu labirenti çözeceğim. Yani yanlış yere gelmiş. Arkadaşlar labirent de çok karanlık. Şuradan geçelim. Arkadaşlar bu labirente takıntım var benim. Burada. Aa işte burada. Burada Alaura ve Roski diye biri var. Gördüğünüz gibi. Şuradan çıkıyoruz arkadaşlar. Ben bir akıllılık yap, yap, yapıp buradan geçiyorum. Yakık yap. Yakık dedim. Arkadaşlar burası çok çıkılacak bir yer.
Allah'ım ya arkadaşlar. Arkadaş niye hep bu parkur oyunları zor oluyor? Hmm. Allah arkadaşlar ben sürekli ölüyorum bunda. Şöyle. Allah'ım ya. Ravza da her girdiğim oyuna geliyor. Arkadaşlar az önce bir oyuna girdim, Ravza hemen geldi. Sinirim bozuldu. Allah'ım ya. Geçemiyorum, geçemiyorum. Arkadaşlar buraya normal çok iyi geçer. Keşke burası zıplama yeri olsaydı. Ben ben geçem. Aa, arkadaşlar. Arkadaşlar sadece dört dakika olmuş. Şöyle çıkayım. Arkadaşlar çok iyi gidiyorum. Çok sevindim. Aa! Ay kediye bak. Kediye, kediye. Ben bu kediyi yerim yerim. Arkadaşlar niye buraya checkpoint koydunuz? Arkadaşlar Ravza da hemen koşa koşa geldi ya. Ravza. Aa, öbür checkpoint'i almış mıydım ben? Düşünüyorum. Aldım herhalde arkadaşlar. Kafam karıştı nerede olduğumdan. Aa. Zafere ulaşmak üzere. Arkadaşlar tam zafere ulaşmak üzereyim dedim. Ama olmadı. Arkadaşlar galiba Ravza YouTube, Ravza YouTuber olduğumu biliyor. Çünkü sürekli her girdiğim oyuna geliyor. Çıldıracağım ya. Burası da ne zormuş. Az önce bir oyuna girdim. İkinci bölümde kaldım. Arkadaşlar şuna bir geçebilir miyim ya? Arkadaşlar bu şekilde az katımız kalmış. Bakın şu şekilde. Ve bu da son yer. Arkadaşlar video kısa sürdüğünü biliyorum. Ama daha bi- bitmedi. Bir e, birkaç dakika daha var. Tabii geçebilirsem. Tabii. Tabii. Tabii.
Arkadaşlar altı dakika olmuş. <laughs> Evet çok güzel. Buna niye çarptım ben? Niye? Başka bir yerde checkpoint aldım bence. Az kalmış. Arkadaşlar gerçekten ellerim yoruldu ya. Ben uzun süre sinirlenince ellerim terliyor niyeyse. Arkadaşlar şu, şu anda Elif arkadaşımız var. Bir de Ravza var. Arkadaşlar ben bu Ravza'ya sinir oldum. Arkadaşlar yedi dakika olmuş ve ben hala buradan geçemedim. Bir oyun var, onun aynısı aynı. Buradan normalde ben geçebilirdim. Ama geçemedim. Ay <laughs> of, ağlayacağım ya. Keşke oraya ay ya. Aa, arkadaşlar. Arkadaşlar çok sevinçliyim çünkü bitmek üzere. Arkadaşlar Rute Geril Berna arkadaşımız da geldi ama videom bitmek üzere. Geç geldi diyorum. Biraz daha gitti. Arkadaşlar sinir krizi geçiriyorum ben. Bu oyunda sinir krizi geçirmemek mümkün değil. Normalde çok kolay geçiliyor ama bende mi takıntı var? Anlamadım. Arkadaşlar sürekli düşüyorum. Acaba niye? Hop bidik, cuk bidik, şappadak, şeppedek. Hop bidik, cuk bidik, cukbadak, cappadak, ceppedek. Cabadak, cubuduk. Arkadaşlar ben ne diyorum ya? Ne di? Ah, buradan düşme ne olur arkadaşlar. Bakın parkurun sonuna geldik. Ama ben buradakilerini, buradaki şeyleri ben size göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde. Burada toplarımızı koyuyoruz. Tamam. Şunun renklisini de denemek istiyorum. Şu şekilde. Her yeri saçalım. Buraya renklileri de. Şu arkadaşlar. Arkadaşlar ben burada sıkıştım.
Arkadaşlar reset atayım dur. Şöyle bir reset. Ah parçalandı. <laughs> Şuradan gidelim. Orada koyduklarım var. On, orada kalsın. Burada re-, iki tane rengimiz var. Burada bir şey var. Öyle. Bu, bunlar galiba hız. Aa, hızım, hızım çok yavaş. Arkadaşlar beşe doğru geldim ya. ona geldim. Arkadaşlar bu en... Arkadaşlar uçtum uçtum. Arkadaşlar yok artık. Salıncağı bir... Arkadaşlar çarptım kırıldı ya. Allah'ım ya. Şuna bir bakacağım. Neymiş? Allah'ım ya, her yere de çarpıyorum arkadaşlar. Ben reset atıyorum. Arkadaşlar ben de sürekli reset atıyorum. Reset, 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 reset. Her şeyde reset. Arkadaşlar şuradan şunlara bakalım. Allah, beynim gitti. Nani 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 ya. Çık. Ah, bu ne? Çıkmıyor arkadaş. Arkadaşlar buradan da bir çıkalım. Burada e, dilek, dilek var. Buradan da bir şuraya çıkalım herhalde. Çıkacağız. Ve bir yerde takılıyoruz. İşte herkesin yaşadığı büyük olay. Orada tak, ta, takılmak. Anlamıyorum. Niye burada takılıyoruz biz? Arkadaşlar. Arkadaşlar olmuyor ya. Az öncekini zor geçtim. Arkadaşlar olmuyor. Şuradan geçelim. İnşallah burada kırılmaz. Hop bir çok bir cepbadak. Cebbedek. Arkadaşlar olmuyor. Çıkamıyorum. Vuhu diyorlar. Orada ben çıkamıyorum. O da mı vuhu diyorsunuz? Şurada duralım. Arkadaşlar ama haksızlık. Haksızlık. Arkadaşlar ya ben bu oyunda sinirim bozuldu.
Arkadaşlar ben buraya illa çıkmak istiyorum. Aa, aynı şeyler varmış. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Görüşürüz.